Belki bu vlog böyle çok dağınık, çok her şeyin her yerde olduğu bir şey olabilir. Çünkü ne zaman çekip ne zaman çekmeyeceğime karar veremiyorum sadece. İçimden geldiğinde çekebiliyorum. Ayın 25'inde Türkiye'ye dönüyorum. O yüzden hani bir haftadan az bir zamanım kaldı burada. Her şeyi toparlamam gerekiyor, paketlemem gerekiyor ama ben bunu böyle küçük breakdownlar geçirmeden yapamıyorum. Bavula iki tane şey yerleştiriyorum. Sonra 10 dakika ağlama seansı molası. Böyle hissedeceğimi hayatta tahmin etmezdim gelmeden önce. Son haftam, buradaki son haftam. Açıkçası odaklandığım tek şey arkadaşlarımla olabildiğince fazla vakit geçirmek. Umarım güzel, dolu dolu geçirebilirim elimden geldiğince. Herkese yeniden selam. Bugün 19 Ağustos, Perşembe günü. Ayın 25'inde Türkiye'ye dönüyorum. O yüzden hani bir haftadan az bir zamanım kaldı burada. Odanın <laughs> hali malum. Şu an gerçekten her şeyi toparlamam gerekiyor, paketlemem gerekiyor ama ben bunu böyle küçük breakdownlar geçirmeden yapamıyorum. Yani bavula iki tane şey yerleştiriyorum. Sonra 10 dakika ağlama seansı molası falan. Bavul hazırlama iyi gitmiyor yani. Onun dışında işte arkadaşlarımla plan yaparken Öykü bu senin son haftan, sen ne istersen onu yapalım gibi şeyler söyleniyor. Hani bu senin haftan deniyor ama nedense ben hiç bu benim haftammış gibi hissetmiyorum. Tam tersine bu çok kötü bir hafta. <laughs> Burada geçirdiğim son hafta olduğu için hem çok değerli hem de çok üzücü bir hafta. Öykü sakin bir saniye. Sulu göz oldum. Gerçekten normalde böyle bir insan değilim ya. Yani o kadar ilginç bir his ki buradaki hayatıma veda edecek olmak. Sanki hayatımın 21 yılını yaşadığım yere geri dönüyormuşum gibi değil de kendime bildim bileli burada yaşamışım. Şimdi de taşınmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Böyle hissedeceğimi hayatta tahmin etmezdim gelmeden önce. Son haftam. Buradaki son haftam. Umarım güzel, dolu dolu geçirebilirim elimden geldiğince. Şu an açıkçası odaklandığım tek şey arkadaşlarımla olabildiğince fazla vakit geçirmek. Bu da hani ellerinden geldiğince oluyor. Çünkü geçtiğimiz hafta hepimiz hasta olduk. Zaten hala <laughs> sesimden belli biraz. Şimdi hani biraz daha iyiyiz. Hani Covid falan da değil, testimizi yaptırdık. O konuda <laughs> şüpheniz olmasın. Bir de havalar gerçekten çok soğudu. Hani Temmuz'da falan da yağmur yağıyordu, hava kapıyordu bilmem ne. Diyorduk ki yani Berlin'in dengesizliği ya, Berlin havası. Ama şu an hava kötü ve artık düzelmeyeceğini biliyoruz. Çünkü Ağustos'un ortasını geçtik ve bu gerçekten burada kışın başlangıcı demek oluyor. Öyle yani havalar da kötü. Dışarıda çok fazla aktivite yapma fırsatımız da olmuyor.
Bunların dışında tabii ki yine yurttan çıkış işlemleri, burada Abmeldung yapmak, benim de Türkiye'ye taşıyamayacağım eşyaları ne yapacağıma karar vermek falan filan. Aklımda bir sürü başka şeyler var. Türkiye'ye döndüğümde aslında planlar biraz karışık. Hani daha sonrasında ne yapacağımla alakalı. Hiçbir şey kesinleşmeden burada söylemiyorum ama önümde heyecanlı başka planlar var ama çok kısıtlı zamanım var yani. Neyi ne zaman yapacağımı bilmiyorum. Böyle paralize oldum, öyle hissediyorum. Şu an aslında kamerayı elime alıp konuşmam da hani ben son haftayı son haftam olarak böyle vloglamak istiyordum. Dün mesela o motivasyonu kendimde hiçbir şekilde bulamadım. Ve bilmiyorum, belki bu vlog böyle çok dağınık, çok her şeyin her yerde olduğu bir şey olabilir. Çünkü ne zaman çekip ne zaman çekmeyeceğime karar veremiyorum. Böyle sadece içimden geldiğinde çekebiliyorum. Olabildiğince son günlerimi burada kayıt altına almayı ben de istiyorum. Hani şu anki ruh halimle çok fazla böyle kamerayı al, konuş, eğlenceli bir şeyler yap modunda olmayabilirim ama daha sonrasında son günlerimi buradaki arkadaşlarımla geçirdiğim son zamanlarımı kayıt altına almadığım için pişman olmak da istemiyorum. Bu arada gerçekten bu son videoya kadar yanımda olan herkese çok çok teşekkür ederim. Ben buraya geldiğimde böyle YouTube'a videolar yüklemeye başladım. Daha öncesinde de sadece yurt dışına çıktığımda ya da hayatımda böyle hatırlamak istediğim, anısı kalsın istediğim şeyleri çekiyordum. Bu koca bir deneyim de benim için öyle bir şeydi. Berlin'deki günlerimi kayıt altına almak istemiştim. Yani dürüst olacağım, ben Türkiye'deki sosyal medya kültüründen aşırı aşırı korkan bir insanım. Ufak küçük bir şeyde eleştiri, linç. Maalesef insanlar sahte hesaplarından birilerine yorum yaparken karşısındaki kişinin de bir insan olduğunu unutuyorlar. Ya da o insanı psikolojik açıdan nasıl etkileyeceğimizi genelde düşünmeden öylesine şeyler yazıyoruz biz sosyal medyada. Ben açıkçası bunlarla baş edebilecek kadar güçlü de hissetmiyorum kendimi. O yüzden hatta abonelerim ilk 500'e çıktığında çok gerilmiştim yani. İlk söylediğim gibi hayatında amacı olmayan insanlar gelip bana böyle garip şeyler yazdıkları oluyor. Ama onun dışında aldığım pozitif tepkiler o kadar fazla ki diğer şeyleri görmezden gelebiliyorum az buçuk. Yani mesela yazdığınız yorumlarda o kadar kibarsınız ki ya da benim için dilediğiniz şeyler, ben duygulandığımda sizin de duygulanmanız, bazı duyguları böyle karşılıklı paylaşabiliyor olmamız. Gerçekten burada kendimi bir an olsun yalnız hissetmememin bir nedeni de sizsiniz. Bilmiyorum, çok çok teşekkür ederim yani. Bundan sonra ne olacak açıkçası çok kesin bir şey söyleyemiyorum. Bu kanal adına da hayatım adına da. Hayatımda olmasını beklediğim bir şey var. Eğer o olursa bu kanal çok güzel devam edecek. Bu arada Almanya'ya taşınmıyorum. Eğer onu tahmin olarak yorumlara yazarsanız kalbimiz kırılır karşılıklı. Ama ona da en azından şimdilik diyelim. Neyse, konuştum, birazcık daha böyle modum yükseldi. Şimdi biraz daha bavul toplayabilirim sanırım. Kendimde güç bulup. Sonrasında da hava güzel olursa dışarı çıkarız. Hava yine böyle olmaya devam ederse büyük ihtimalle yine akşam Omar'ların evinde bir şeyler pişirip yiyor olacağız. Ben şimdi cidden bavul hazırlamaya kaçayım. Şimdilik görüşürüz. Öpüyorum sizi kocaman.
Jungs an meiner Seite. Fast forward.
Immer noch das Gleiche. Jeder kann sehen, was ich habe.
Küçük bir durum güncellemesi. Yaklaşık bir saattir güya bavul topluyorum ama değişen hiçbir şey yokmuş gibi <laughs> görünüyor. Tatsız. Tatsız, çok tatsız. Neyse. Bu arada toplanırken sürekli böyle anılar çıkıyor karşıma ve hani bu işimi daha da zorlaştırıyor. Çünkü her anıda böyle oturup küçük bir mesai harcıyorum o anı hatırlamaya. Neyse, öyle ya da böyle hazırlanacak bu bavul. Bir şekilde olacak yani, bilmiyorum. Size bulduğum şeyi göstereyim. Küçük bir kağıt. Bu kağıdı ben Berlin'e gelmeden önce, Berlin'e geldiğimde havaalanından yurda nasıl giderim, internetim falan olmazsa ortalıkta kalmayayım diye böyle bir kendime not hazırlamışım. İki alternatif rotayla yurda gelme <laughs> konusunda. Zaten Berlin'deki ilk videomu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Buna gerek kalmadı. Çok tatlı bir tren görevlisi bana yardımcı olmuştu ve ben gerçekten burada şu durağa kadar gelmeyi başardım. S. Friedrichsfelde Ost. Ondan sonrasını bu Ersatzrichtung dediği şey, yani tramvay olmadığı için onları otobüsle değiştirmişlerdi ve ben onu bilemedim tabii o gün. Bu duraktan sonra taksiye binip gelmiştim. Şimdi bakıyorum bu Ostkreuz, Warschauer Straße, Friedrichsfelde Ost, bunlar yani böyle artık her gün uğradığımız duraklar. İlk geldiğim günü düşününce hiçbir şey bilmeyen, her şeyin yabancı geldiği öyküyü düşününce çok duygulanıyorum. Evet, bu da böyle küçük bir anı parçasıydı. Ben devam edeyim. Şu an odada her şey üstüme üstüme gelmeye başladığı için dışarı çıkacağım. Nereye gideceğimi bilmiyorum ama gidince görürüz artık. Görüşürüz.
Gerçekten de gelip biraz oturmak iyi geldi şu anda. Akşam da Omarlar'da yemek yedikten sonra Späti'ye gitmeye karar verdik. Daha önceden biraz bahsetmeye çalışmıştım. Hani burada en sevdiğim aktivitelerden biri gerçekten Späti'ye gitmek. Späti'de arkadaşlarımla takılmak. Bugün birazcık hem orayı da göstermeye çalışırım. Güzel olur. Hava bayağı kötü. Biraz da esiyor falan. Umarım yağmur yağmaz. Öyle bakalım. Önümüzdeki 3 güne birazcık plan yapmaya çalıştık. Sonrasında bayağı %90 falan yağmur gösteriyor. Ben gidene kadar yağmur yağacak. Berlin'le birlikte ağlayacağız. Şimdi yavaştan kalkıp yurda döneceğim. Sonra da bizimkilerle buluşurum. Bu kadar yalnız vakit yeter bugünlük bana. Şimdi hazırlandım. Yurttan çıkmak üzereyim. Önce yine Omarların apartmanında hep birlikte yemek yiyeceğiz. Ondan sonrasında da Späti'ye gideceğiz. Aynamın kirliliği bu arada. Ama son günlerim bunu temizlemekle uğraşamayacağım o yüzden. Neyse arkadaşlar, giydiğim şeye bakar mısınız? Bildiğiniz böyle şey, şişme kış montu. 19 Ağustos'tayız. Hayatımda bir ilk gitmeden neredeyse Berlin'in kışını bile görmüş oldum yani.
What does it mean again?
So that Berlin can see our home.
Berlin evimiz kalsın diye.
Berlin. <laughs> Diye.
Kalsın diye. Berlin evimiz.
To be like do a cross, no, like this.
Draußen wird es frisch und ich dreh mir noch zwei. Die Boxen sind zu laut und sie holen wieder Polizei. Was hab ich getan, Herr Kommissar? Das ist doch brav.
Selam yeniden herkese. Bugün 20 Ağustos Cuma günü ve saat 6.30 oldu. Az sonra yurttan çıkacağım yine. Bugünün planı şu şekilde. Önce Berghain'e gideceğiz. Berlin'in, hatta Avrupa'nın en büyük, en ünlü klablarından biri. Ama maalesef şu an iç mekanı kapalı koronadan dolayı. Açık olsa bile zaten gidebileceğimizin garantisi yoktu. Çok seçici davranıyorlar içeri alırken falan. Ama dış binası da böyle çok güzel. Morgen ist die Frage yazan bir binası var. En azından hani Berlin'den dönmeden önce onu görmüş olalım diye önce bir ona gideceğiz Reka ile birlikte. Sonrasında Reichstag'ın bu tepesindeki cam kubbeye gideceğiz. Onun için bir ay öncesinden randevu almıştım. Az kalsın da unutuyorduk bugün böyle bir randevumuz olduğunu. Ama Reka, ben yine 3 kişi oraya gideceğiz. Yani bugünün planları şimdilik bu şekilde. O zaman geç de olsa şimdi güne başlayalım. This beautiful weather motivates me to vlog. Let's go to the Berghain. Let's go. So, are we taking photos?
Yes, we are taking photos.
<laughs> Yep. How are you?
Morgen for all of you. It looks like we are making our breakfast, really.
In the night?
Somehow, taking photos at Berghain made us hungry. And before, yeah, and sleepy.
And sleepy?
And before going to Reichstag, we have to get some energy from some things. So here we are. <laughs> But I have no idea what I bought. Like, I was thinking it was Berliner, but it's not Berliner.
Berliner is this one.
Berliner is this one. Yeah. What can I do?
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
We did it! <laughs>
Oh, I didn't recognize it was like free. It's open.
They said on the thing.
Yeah, I didn't listen. <laughs> But it's so nice.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Gerçekten de Bir haftadan
Evimiz kalsın.
Evimiz.
No wait. Berlin evimiz.
Evimiz.
Berlin evimiz kalsın diye.
Yeah!
Yeah, what does it mean?
So that Berlin can stay our home.
So Berlin can stay our home. Berlin evimiz kalsın diye.
Evet.
Sternen drauf.
على الأيام لما تهادي قلوبنا غرام فجأة يهون.